Ne buldun?
Durumlar kötü Cevdet Bey.
Nasıl kötü?
Gizli yapıdakileri toplantı mekanına çağırmışlar. Hepsini öldürmüşler.
Herkes mi?
Herkesi.
Ben neden yaşıyorum o zaman? Neden bana hiçbir hareket yapmamamı söylediler?
Güvendiğim biri İstanbul'u terk etmem konusunda tavsiye verdi. Ben de size aynı tavsiyede bulunmak istiyorum efendim. Ailenizi de alıp uzaklaşın.
Ben nereye gidiyorum ya? Bu şehirden nereye gidiyorum ben? Cevdet kaçtı demezler mi? <laughs> Tabii, tabii ya. Tabii ya, tabii. <laughs> Anlamıyorsun değil mi? <laughs> Önümü açıyorlar Köksal. Lucas'tan sonra gizli yapıdakilerin ne kadar beceriksiz olduğunu anladılar. Benden hiçbir hareket yapmamamı istediler. Çünkü operasyon devam ediyor. Bana güveniyorlar. <laughs> Tabii. Onlar için neler yapabileceğimi biliyorlar. <laughs>
Bu işin içinde başka bir şey var Cevdet Bey.
Bunun başka ne açıklaması olabilir?
Buradan gidin. Ben de araştırmalarıma devam edeyim.
<laughs> Bunu kavradıktan sonra hiçbir yere gitmem. Seninle aramızdaki fark bu işte. Ben fırsatları görüyorum, sen korkup kaçmamı söylüyorsun. Bak, gidiyoruz. Şirkete geçiyoruz. Cüneyt. Taşlar şimdi yerine oturdu. Gizli yapıdakiler yükseldiğimi fark ettiler. Önümü kesmek için bana saldırdılar ama planları ellerinde patladı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.